Merhaba arkadaşlar, Borçlar Hukuku ders videoları serisine test çalışmasıyla devam ediyoruz. Soru 1. Saçını yaptırmak için kuaföre giden A, kuaför B'nin yanında çalıştırdığı yardımcısı C'nin yıkadığı saçı kurutmak amacıyla fön tutarken dikkatsizliği sonucunda yaralanır ve saçlarının bir kısmını kaybeder. Bu olayla ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Öncelikle sorunun bize vermiş olduğu ipuçlarına bakalım. Olayda 3 kişi var. Müşteri A, kuaför B ve yardımcı C. Kuaför B ile müşteri A arasında konusu saç yapımı olan bir sözleşme ilişkisi kurulmuş. A seçeneğinde kuaför B borçlunun yardımcı kişilerden dolayı sorumluluğu çerçevesinde A'ya karşı sorumlu olacaktır denilmekte. Bu ifade doğru bir ifadedir. Zira Türk Borçlar Kanunu'nun 116. maddesinin 1. fıkrasına göre borçlu borcun ifasını veya bir borç ilişkisinden doğan hakkın kullanılmasını birlikte yaşadığı kişiler ya da yanında çalışanlar gibi yardımcılarına kanuna uygun surette bırakmış olsa bile onların işi yürüttükleri sırada diğer tarafa verdikleri zararı gidermekle yükümlüdür. Borçlu ifayı yardımcı kişiye bırakarak sorumluluktan kurtulamaz. Borç ilişkisinden kaynaklanan tüm sorumlulukları taşımaya devam eder. B seçeneğinde bu olayda borcun yardımcı kişi tarafından ifa edilmesi söz konusudur denilmekte. Peki yardımcı kişi kim? Borçlunun bilgisi ve iradesi kapsamında borçluya ait bir yükümlülüğü ifa eden veya ifa faaliyetlerine katılan üçüncü kişiye yardımcı kişi denilmekte. Üçüncü bir kişinin yardımcı kişi olabilmesi için borçlunun borcu yerine getirebilmesi için kendisine izin vermiş olması, bu kişinin ifaya fiilen katılması gerekiyor. Somut olayda kuaför yanında çalışan kişiye işi yerine getirebilmesi için izin vermiş ve çırak da ifayı gerçekleştiriyor. Bu bağlamda B seçeneğindeki ifade doğru. Bu olayda borcun yardımcı kişi tarafından ifa edilmesi söz konusu. C seçeneğinde bu olayda sözleşmenin tarafı kuaför B olduğuna göre kişisel edim niteliğindeki saçı yapma borcunun C tarafından ifa edilmesi mümkün değildir denilmekte. Türk Borçlar Kanunu'nun 83. maddesine göre borcun bizzat borçlu tarafından ifa edilmesinde alacaklının menfaati bulunmadıkça borçlu borcunu şahsen ifa etmekle yükümlü değil. Somut olayda saçın yıkanması ve kurutulması işi niteliği gereği yardımcı kişiye bırakılabilecek bir iş. Kuaförün bu işi bizzat ifa etme yükümlülüğü yok. Bu nedenle C seçeneğindeki ifade yanlış. Bizden yanlış olan ifadeyi bulmamız isteniyordu. Bu nedenle sorunun doğru seçeneği C.
Diğer D ve E seçeneğindeki ifadelere bakalım. Kuaför B'nin sorumluluğu Türk Borçlar Kanunu 116. maddesi kapsamındadır ve bu kapsamda C kendisine verilen işi gördüğü sırada alacaklıya zarar vermiştir. Evet, D seçeneğindeki ifade de doğru. E seçeneğinde ise C'nin A'ya verdiği zararı tazmin eden kuaför B, C'nin kusuru oranında ona rücu edebilecektir denilmekte. Bu ifade de doğru. Çünkü kuaför A'ya ödemeyi yaptıktan sonra C'nin kusur oranında C'ye rücu etme hakkına sahip. Soru 2. Terzi T'nin yanında çalışan çırağı Ç, en iyi müşterilerinden Emel Hanım'ın elbisesinin provasını yaparken elbiseyi Emel Hanım'ın üstünde makas ile keserek düzeltmeye çalışır. Bu arada Emel Hanım makasın bacağını ve damarını kesmesi sonucunda ciddi şekilde yaralanır. Bu olayla ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? A. Terzi T ile Emel Hanım arasında kurulmuş bir sözleşme ilişkisi mevcuttur. B. Çırak Ç yardımcı kişi konumundadır. C. Terzi T'nin yardımcı kişinin fiili nedeniyle sorumluluğu söz konusudur. D. Terzi T kurtuluş kanıtı getirmek suretiyle bu sorumluluktan kurtulabilir. E. Terzi T ile Emel Hanım, Çırak Ç'nin fiilleri sebebiyle Terzi T'nin hile veya ağır kusurundan sorumlu olamayacağına ilişkin bir sorumsuzluk sözleşmesini önceden yapamazlar. Bu soruda bir önceki soru gibi Türk Borçlar Kanunu'nun 116. maddesinde hükme bağlanan yardımcı kişinin fiillerinden sorumluluk konusuyla ilgili. Şimdi tek tek seçeneklere bakıp yanlış seçeneği bulalım. Burada da 3 kişi var. Müşteri Emel Hanım, Terzi T, Çırak Ç. Terzi T ile müşteri Emel arasında konusu elbise dikimi olan bir sözleşme ilişkisi kurulmuş. Bu nedenle sözleşmenin ifası sırasında meydana gelen zarardan sorumluluk Türk Borçlar Kanunu'nun 116. madde hükmüne tabi olacak. A seçeneğinde Terzi T ile Emel Hanım arasında kurulmuş bir sözleşme ilişkisi mevcuttur ifadesi doğru. B seçeneğinde belirtilen çırak Ç yardımcı kişi konumundadır ifadesi doğru. C seçeneğinde belirtilen terzi T'nin yardımcı kişinin fiili nedeniyle sorumluluğu söz konusudur ifadesi doğru. Zira Türk Borçlar Kanunu 116. maddesinin 1. fıkrası açıkça bu sorumluluğu belirtmiş. D seçeneğinde belirtilen terzi T kurtuluş kanıtı getirmek suretiyle bu sorumluluktan kurtulabilir ifadesi yanlış. Borçlu kurtuluş kanıtı getiremiyor. Borçlu ancak o işi kendisi yapsa bile zararın yine de doğacağını ve kendisinin ve yardımcısının kusurunun olmadığını ispatlayabilirse sorumlu olmuyor. Bu nedenle D seçeneğindeki ifade yanlış. Bizden de yanlış olan ifadeyi bulmamız isteniyordu. Bu nedenle sorunun doğru cevabı D seçeneği.
E seçeneğindeki ifade de doğru. Zira Terzi T ile Emel Hanım, çırak Ç'nin fiilleri sebebiyle Terzi T'nin hile veya ağır kusurundan sorumlu olamayacağına ilişkin sorumsuzluk sözleşmesini önceden yapamazlar. Zira Türk Borçlar Kanunu'nun 115. maddesinin 1. fıkrasına göre borçlunun ağır kusurundan sorumlu olmayacağına ilişkin önceden yapılan anlaşma kesin olarak hükümsüzdür. Sorunun doğru seçeneği D seçeneği. Soru 3. Kamyon şoförü D, aracın işleteni olan C'nin yanında işçi olarak çalışmaktadır. Araç TEM otoyolunda hareket halindeyken önde seyreden tankerden sızan asfalt yolun zemini kaygınlaştırmış ve kayan araç bariyerleri de aşarak bahçesinde çalışmakta olan A'nın ölümüne yol açmıştır. Yukarıdaki olayda A'nın ölümünden aşağıdaki şahıslardan hangisi hangi esaslara göre sorumludur? A. Yalnız D haksız fiil esaslarına göre. B. Yalnız C haksız fiil esaslarına göre. C. D ve C tam teselsül kurallarına göre. D. C işleten sıfatıyla kusursuz olarak, D de haksız fiil esaslarına göre kusuru oranında sorumludur. E. C istihdam eden sıfatıyla kusuru oranında, D de haksız fiil esaslarına göre kusuru oranında sorumludur. Somut olayda D kamyon şoförü, C aracın işleteni, A ise bahçesinde çalışırken kamyon çarpması neticesinde ölen kişi. Burada C işleten sıfatıyla kusursuz olarak sorumlu ölümden, D de haksız fiil esaslarına göre kusuru oranında sorumlu. Bu nedenle sorunun doğru seçeneği D. Soru 4. Boya işleriyle uğraşan A, 3 yıldır birlikte çalıştığı yardımcısı B ile bir evi boyarken B pencere kenarını boyadığı sırada elindeki fırçayı pencereden aşağı düşürür ve oradan geçmekte olan C kafasına isabet eden fırça sebebiyle yaralanır. Bu olayla ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? A. Bu olayda olağan sebep sorumluluğu söz konusudur. B. Zarar gören C ile boyacı A arasında sözleşmeye dayalı herhangi bir ilişki bulunmamaktadır. C. A'ya kurtuluş kanıtı getirerek sorumluluktan kurtulma imkanı tanınmamıştır. D. Bu olayda A bakımından sorumluluğun doğması için A ile B arasında bir bağımlılık ilişkisi aranır. E. C'nin bu olaydan kaynaklanan ve A'ya karşı ileri sürebileceği tazminat talebi 2 yılda zaman aşımına uğrar. Somut olayda A boyacı, B yardımcı, C ise yoldan geçen ve kafasına fırça düşüp yaralanan kişi.
Türk Borçlar Kanunu'nun 66. maddesine göre adam çalıştıran, çalışanının kendisine verilen işin yapılması sırasında başkalarına verdiği zararı gidermekle yükümlü. Kusursuz sorumluluk türlerini, yani sebep sorumluluğunu üçe ayırıyoruz. Hakkaniyet sorumluluğu, özen sorumluluğu, tehlike sorumluluğu. Özen sorumluluğu hallerinden biri de adam çalıştıranın sorumluluğudur. Bu olayda olağan sebep sorumluluğu söz konusudur ifadesi bu nedenle doğru bir ifade. Zarar gören C ile boyacı A arasında sözleşmeye dayalı herhangi bir ilişki bulunmamaktadır ifadesi de doğru. İlk iki soruda sözleşme ilişkisi vardı. Ancak burada zarar gören kişiyle boyacı arasında herhangi bir sözleşme ilişkisi yok. C yoldan geçen bir kişi. C seçeneğinde A'ya kurtuluş kanıtı getirerek sorumluluktan kurtulma imkanı tanınmamıştır denilmekte. Türk Borçlar Kanunu'nun 66. maddesinin 2. fıkrasına göre adam çalıştıran çalışanını seçerken, işiyle ilgili talimat verirken, gözetim ve denetimde bulunurken, zararın doğmasını engellemek için gerekli özeni gösterdiğini ispat ederse sorumlu olmaz denilmekte. Bu nedenle C seçeneğindeki ifade yanlış. Kurtuluş kanıtı getirerek sorumluluktan kurtulma imkanı tanınmıştır. C seçeneğinde tanınmadığı belirtildiği için bu ifade yanlış. Bizden de yanlış olan ifadeyi bulmamız isteniyor. Bu nedenle sorunun doğru cevabı C seçeneğidir. Diğer şıklara da bakalım. D seçeneğinde bu olayda A bakımından sorumluluğun doğması için A ile B arasında bir bağımlılık ilişkisi aranır denilmekte. Adam çalıştıranın sorumluluğunun özel şartlarından biri de çalıştıran ile çalışan arasında bağımlılık ilişkisinin olmasıdır. Bu nedenle D seçeneğindeki ifade doğru. Türk Borçlar Kanunu'nun 72. maddesine göre tazminat istemi zarar görenin zararı ve tazminat yükümlülüğünü öğrendiği tarihten başlayarak 2 yılın ve her halde fiilin işlendiği tarihten başlayarak 10 yılın geçmesiyle zaman aşımına uğruyor. Ancak tazminat ceza kanunlarının daha uzun bir zaman aşımı öngördüğü cezayı gerektiren bir fiilden doğmuşsa bu zaman aşımı uygulanıyor. Bu nedenle E seçeneğinde belirtilen C'nin bu olaydan kaynaklanan ve A'ya karşı ileri sürebileceği tazminat talebi 2 yılda zaman aşımına uğrar ifadesi de doğru bir ifade. Yanlış olan C seçeneğindeki ifade. Sorunun doğru şıkkı C. Soru 5. A bir alacak yüzünden B ile tartışmış, ona tokat atmıştır. B bu kızgınlıkla silahını çekip A'yı yaralamış ve A'ya yapılan müdahaleye rağmen sakat kalmıştır. Bu olayla ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? A, B aleyhine tüm zararlarının tazmin edilmesi için dava açabilir.
A bu yüzden B aleyhine sadece şikayette bulunmak suretiyle ceza davası açılmasını sağlayabilir. A, B aleyhine sadece manevi zararın tazmin edilmesi için dava açabilir. A bu yüzden doğan zararını B'den talep edemez, zira ona tokat atmak suretiyle bu sonuca katlanması gerekir. A, B aleyhine ona tokat atması nedeniyle B'nin uğradığı zararları düşmek suretiyle sadece kalan miktar için maddi tazminat davası açabilir. Somut olayda A tokat atan, aynı zamanda B tarafından silahla yaralanan ve sakat kalan kişi. B ise A tarafından tokatlanan ve A'yı silahla yaralayan kişi. A, B aleyhine tüm zararlarının tazmin edilmesi için dava açabilir. Haksız fiil nedeniyle bu davayı açma imkanına sahip. Hem maddi hem manevi zararlarını isteyebilir. Bu nedenle A seçeneğindeki ifade doğru. Bizden de doğru olan ifadeyi bulmamız isteniyordu. Bu nedenle sorunun doğru seçeneği A. Diğer ifadeler yanlış. Yanlış olan ifadelerin neden yanlış olduğunu kısaca belirtelim. A bu yüzden B aleyhine sadece şikayette bulunmak suretiyle ceza davasının açılmasını sağlayabilir deniliyor. Oysa ki ceza davası burada yaralama, silahla yaralama olduğu için şikayet olması da açılır. A, B aleyhine sadece manevi zararın tazmin edilmesi için dava açabilir ifadesi yanlış. Zira maddi bir zarar varsa maddi tazminat davası da açabilir. A bu yüzden doğan zararını B'den talep edemez denilmesi yanlış. Zararını B'den talep edebilir. Ona tokat atmak suretiyle bu sonuca katlanması gerekmez. A, B aleyhine ona tokat atması nedeniyle B'nin uğradığı zararları düşmek suretiyle sadece kalan miktar için maddi tazminat davası açabilir ifadesi de yanlış. Maddi tazminat davası açar, uğradığı zararları ister. Eğer tokat nedeniyle B bir zarara uğramışsa o da onun için zararlarının tazmini için dava açabilir. Burada doğru olan AB aleyhine tüm zararların tazmin edilmesi için dava açabilir. Evet arkadaşlar, haksız fiil konusuyla ilgili hakim adaylığı sınavında sorulmuş pratik formatındaki soruları cevaplandırmaya çalıştık. Sonraki derslerimizde diğer soruları da aynı şekilde cevaplandırmaya çalışacağız. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.